Hafta başı konsolosluk görüşmem var.
Ben tam bilmiyorum.
Annem anlatacaktı.
Bahsettim ya Evren. Yani ben de bu kadar biliyorum.
Ya ben bu kadar çabuk olacağını tahmin etmedim.
İşte geldi kabul.
Para?
Benim de ona aklım ermiyor. Yani anlattı bir şeyler ama nasıl olacak bir kızım?
Yani işte tam burslu okul. Kalacak yer, yemek, her şeyi veriyorlar. Bir de gider gitmez part time bir iş buluyorlarmış.
Ne işi ya?
Bilmem, kantinde garsonluk falan herhalde.
Kim bunlar Su?
Baba ya. Bak ne olur hayır demeyin. Bu benim hayatımın fırsatı.
Bir başına yaşamaya razısın yani.
Ne? Bir dakika, bir dakika. Sen tek başına mı gidiyorsun?
Ne demek oğlum o? Kimle gidecek? Ha?
Evet tek. Tek.
Kesin yani.
Ateş ne diyorsun oğlum sen?
Bizim İstanbul'daki okuldan başka kazanan yok. Onu soruyorsan eğer.
Ne okulmuş ya?
İşte bak istersen internetten.
Baktım ben internetten. Merak etme sen.
Ateş sen kardeşinin gitmesini istemiyor musun? Ben yanlış mı anlıyorum?
Ne yaparsa yapsın ya. Bana ne?
Kızım bak şimdi, yani sen bu yaşta o kadar uzak bir memleket. Ne bileyim, bir sene ertelesen mi acaba?
Anne bak burada çalışamıyorum zaten. Belki bir sene sonra bu kadar da hazır olmayacağım. Çalmadıkça köreliyorum ya. Ya lütfen ya. Bakın bu benim hayatımın fırsatı. Kaçırmak istemiyorum bunu.
Sen şu belgeleri bana ver. Ben yarın bir araştırayım bakayım.
Hayır demiyorsunuz yani.
Yani dediğin gibi ise bir bakarız değil mi?
Allah hayırlısı. İyi de bir fırsat gibi duruyor ama.
Ya! Oy! <laughs> Çok seviyorum sizi.
Şımarma, şımarma.
Babiş.
Bakacağız önce bir.
Tur atıp geliyorum.
Bunun nesi var?